Merhaba, herkese mutlu günler. Karadeniz, Batı Karadeniz'de aşırı yağışlar su baskınlarına, sele, hatta heyelana yol açtı maalesef ve risk biraz da devam ediyor. Çünkü çarşamba zaten bu gece etkisini sürdürecek, üzerine eklenecek maalesef. Yağışın miktarı çok fazla. Aslında düzenli geliyor. Bir anda indiren yağış değil, düzenli geliyor ama düzenli kesilmiyor. Dolayısıyla bunun ayrıntısına bir bakacağız. Çarşamba günü eklenen yağış ne yapacak? İkinci başlığımız metabolizmayı zorlayan sıcaklık dalgalanışları. sekiz derece düşüyor, on derece çıkıyor. on iki derece düşüyor, dokuz derece çıkıyor. Böyle dalgalı gidiyoruz. Şimdi sıra tırmanışta hafta sonuna kadar, hatta hafta sonunu bulmadan tekrar Marmara yirmi beş otuz derece aralığına, Ege otuz derecenin üzerine, Akdeniz Güneydoğu daha da üzerine çıkmaya hazırlanıyor. Bunun detayına bakacağız. Simülasyonlarımızda yeni sıcağın görüntüsünü göreceğiz ve on günü ekranlarınıza sereceğiz. Hadi başlayalım. NOAA Ekim ayı için ne diyor? Bir hemen göz atıyoruz. Normalin üzerinde olduğumuzu, hatta bizi bir yarım derece daha yukarıya taşımış kuzeyimiz Ukrayna ve Rusya ile beraber. Avrupa şu anda biraz soğuk sahada kalıyor biliyorsunuz. Kış tahmini bir yayınımızı yaptık. Bununla alakalı, yorumlarınızla da alakalı bir video çekip sizinle paylaşacağım. İsteyenler geçip bakabilir. Uzun bir video ama zaten zaman hattında, zaman çizgisinde gösteriyor hangi saatlerde ne anlattığımızı. Oradan geçip istediğiniz bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi kışın nasıl geçeceğini, İstanbul'da durumun, Anadolu'da durumun nasıl olduğunu görebilirsiniz zaman çizgisi üzerinden. Ekim'de yağış durumu da ortalamalarda Ege, Batı Akdeniz ortalamanın biraz altında görünüyor. Eylül ayındaki o dalgalanmalar maalesef yağış bakımından bizi biraz geride bıraktı. İstiyorsanız hemen simülasyonlarımızla başlayalım. Basınç simülasyonu ekranlarınızda efendim. Bakın Avrupa'dan gelen böyle güçlü bir sistem hareketi yok, görüyorsunuz. Hatta kendi içerisinde bile küçük küçük hareketler var. Fakat yağış da yapacak, birazdan göreceğiz. Bize bakın Basra Körfezi'nin tekrar hareketlenmesiyle beraber sıcak taşınacak. Biraz Afrika'nın desteği var ama ağırlık Basra Körfezi'nden geliyor. Şimdi yağışa geçeceğiz. Bakın yağış ekranlarınızda Avrupa'nın orta ve kuzey kesimlerinde sağanak yağışlar var ama yağışın güçlü kısmı bizde Karadeniz kıyılarında görüyorsunuz. İtalya'yı, Adriyatik'i, Adriyatik'e kıyısı olan ülkelerin tamamını, özellikle batı kıyısı olan ülkeleri. Bakın Batı Karadeniz'in aldığı yağışı görüyorsunuz. Güçlü bir sağanak aldı, almaya da devam ediyor. Bu gecede sel riski devam ediyor. Sıcaklığa baktık. Bakın şimdi. Afrika'nın sıcağı iyice batıda, Cezayir, Tunus, Fas civarında ve biraz doğulu hareket ediyor. Bize doğru yaklaşıyor ama bizdeki etkin kısım bakın görüyor musunuz? Daha çok Basra Körfezi'nden şimdi geri çekildi.
Ayın ikisi, üçündeki girişe bakın, renkler biraz kızarıyor. Toroslar çevresinde renkler şöyle biraz griye de dönmeye başlıyor. Şimdi hızlı bir şekilde diyagramlarımıza gidelim bakalım durumumuz nasıl. Önce Batı Karadeniz'de başlayalım. Bartın'daki yağışın toplamı yarın öğlene kadar, görüyor musunuz? Zaten bir kısmını aldı. yüz otuz yedi kilogram diyor modelimiz. Yaklaşık elli kilogramından fazlasını, yetmiş seksen kilogramını aldı. Bunun üzerine eklenen bu yüz otuz kilogram var. Yani toplamda iki yüz kilograma dayanacak yağışın miktarı. Güne yayılmış şekilde geliyor. Bu kısmen bir avantaj ama iki yüz kilogram sıkıntı. Zaten sel meydana geldi. Bunun üzerine eklenecek yeni problemler bakımından diyoruz. Herkesin haberdar olması bakımından yağışlar çarşamba akşamına artık ömrünü tamamlamış olacak. Zonguldak çevrelerinde de aslında durum benzer şekilde güçlü bir yağış, yüz elli yedi kilogramdan bahsediyoruz. Yani bu yağışın merkezinde Bartın ve Zonguldak bulunuyor. Karabük'te yok mu? Var. Karabük'te de var. Ama yağışın miktarı bir kısmını aldı, bir kısmı daha bekliyor. Yani elli kilogramlar civarında bahsetmiştik. Bolu çevrelerinde yaklaşık yirmi beş kilogramlar gibi. Hemen şöyle Türkiye turu atıyoruz. İstanbul'la başlıyoruz. Önümüzdeki üç dört günlük dönemde yağış yok. Sıcaklık diyagramı bayağı bir dikkatinizi çekecek. Sıcaklık böyle yukarı doğru gidiyor ama onun bir dalgalanışıyla beraber yine arada şöyle bir kuvvetli sağanak görünüyor. Bugünlerde yağışlar böyle Karadeniz, Marmara, Akdeniz komple çok sıcak. Her gelen dalgalanış ağır sağanaklar yapıyor. Başkent çevrelerinde önümüzdeki on beş günlük dönemde zaten problemimiz bu. Yağışın miktarı ve gün sayısı az geldiğinde kuvvetli vurucu geliyor. Kış tahmininde de buna benzer bilgiler var. Bir bakmanızda fayda var. İki haftalık dönemde bir gün için görünen bir yağış, o da beş on kilogram kadar maalesef. İzmir'e, Konak'a gittik. Önümüzdeki iki haftalık dönemde üç gün yağış görünüyor. Bir tanesi zaten pazar akşamı, o da pazarın tamamını yakalamıyor ama o zamana kadar görüyorsunuz komple güneşle beraber. Yani şunlar, bu kahverengi çizgiler bulut oranlarını, yüzdeliğini gösteriyor. Önümüzdeki üç günlük dönemde bulut bile yok. Geldik Bodrum çevrelerine, aynı şekilde pazar akşamı yağış geliyor. Pazartesi devam ediyor. Onun dışında iki haftalık dönemde yağış yok. Adana iki haftayı yağışsız geçiriyor. Gaziantep iki haftayı yağışsız geçiriyor. Malatya çevreleri iki haftayı yağışsız geçiriyor. Samsun dolaylarında da aslında iki haftalık dönemde iki ya da üç gün yağış var ve yağışların miktarı fazlaca değil. Trabzon sıkı sağanaklar aldı bugün. Yarın zayıflayarak devam edip sonra Perşembeye yağış ömrünü tamamlamış olacak. Size sıcaklık durumundan bahsedeceğim dedim. Durum daha dramatik bir şekilde kendini gösteriyor. Sıcaklığın tırmanışı. İstanbul görüyor musunuz tırmanışı? Sonra bir dalgalanış, sonra bir daha tırmanıyor. on yedi on sekiz derecelerden çıkıyor yirmi altı buçuk yirmi yedi derecelere. Hissedilen otuz derece. Haftanın ikinci, üçüncü günüyle sonu arasındaki sıcaklık farkı neredeyse on derece. Başkentte de aynı durum var. Daha belirgin. on beş derecelere geriledi. Pazara kadar yirmi yedi derece. on iki derece sıcaklık artıyor.
beş gün içerisinde konağa gittik. Dalgalanmayı görüyorsunuz. İşte şuradaki yağışı yapacak olan dalgalanış önümüzdeki haftanın ilk günü. Antalya çevreleri benzer dalgalanışı yaşıyor. Birkaç gün geriden biraz daha zayıf olmak üzere. Adana çevrelerine aynı dalgalanma birkaç gün geriden. Şanlıurfa'ya gidelim. Aynı dalgalanma ama daha zayıf. Diyarbakır'a gidelim. Neredeyse yok denecek kadar az. Trabzon'a gidelim. Benzer dalgalanmayı görüyorsunuz. Tırmanış, ardından bir düşüş, sonra tekrar artış. Bu sağanak yağışın olduğu bölgedeki rüzgara gideceğiz. Rüzgarın durumunu görelim. Bartın çevrelerinde rüzgar fırtınaya döndü. Yarın yine kuvvetli esecek ama düşüyor. Bu geceden itibaren düşmeye başlıyor. Orta kuvveti biraz aşacak. Sonrasında Perşembe itibariyle rüzgar iyice zayıflıyor. Mesela Beykoz'a gidelim. Orta kuvveti biraz aşan rüzgar var. Yarın öbür gün iyice rüzgar zayıflıyor. İzmir'e gidelim. Güzelbahçe'ye gidelim. Orta kuvvette rüzgarlar var. Arada orta kuvveti biraz aşıyor. Çeşme zaten her zaman olduğu gibi <laughs> esiyor. Bodrum çevrelerindeki kuvvetli rüzgar yarın yine kuvvetli gün ortalarında ama biraz düşmüş olacak. Perşembe itibariyle zaten orta kuvvetin de neredeyse altına gerilemiş olacak. Antalya Körfezi'nde rüzgar biraz sertti bugün. Yarın öbür gün orta kuvvete ve altına geriliyor. Adana çevreleri yine aynı şekilde. Karadeniz'in doğusuna gidelim. Yağışla beraber kuvvetlenen bir rüzgar yok. Arkadaşlar anlatacaklarımız böyle. Batı Karadeniz'e tekrar hem geçmiş olsun diyoruz hem halen dikkat diyoruz. Sel riskine karşı dibini görmediğiniz suya lütfen adımınızı atmayın. Araçların artık bellerine kadar gelecek şekilde yolları kapatacak, otoyolları kapatacak seviyede sağanak yağışlar var. Geçmiş olsun diyoruz. Yine dikkat diyoruz. Bu yağışın etkisi zayıflayacak. Yarına, bu gece de kuvvetli, yarına zayıflayacak ama yarınki yağış hali hazırdaki tablonun devamına neden olacaktır. Umuyoruz kimsenin zarar görmediği bir sistem gelir geçer. Kendinize çok dikkat edin. Yarın çok güzel haberler alın. Bugünden çok daha güzel olsun. Lütfen kanalımıza abone olun. Şöyle bir de kalp bırakmayı unutmayın. Aramızda bir kalp bağı oluşsun. Hoşçakalın.